Günaydın. Hayatımızdan küçük bir örnek vermek istiyorum. Neyin mümkün olabileceğine dair. Nala bir yaşlarında ve herkesin bana söylediği şey, Mina, e, onu eğitmen lazım ve e, onu ancak işte ödül mamalarıyla eğitirsin. Benim savım şu: ben onu sevgiyle de eğitebilirim. <laughs> Minacığım, içgüdüsel bir hayvandan bahsediyoruz. Nasıl yani? İşte bunlar zaten işte biliyorsun Pavlov'a göre e, işliyor beyinleri vesaire vesaire diye bana birçok köpek bilgisi sunacaksınız. Tamam. Ama arkadaşlar, biz onlardan daha az ifade bulan kristallerin evrimine destek ve ön ayak olabiliyorsak, sizce patili dostlarımıza da bunu yapamaz mıyız? Benim galaktik tarafım bunun mümkün olduğunu söylüyor. Ve mümkün de. Şöyle ki, Nala evet hayırı öğrenirken benim tarafımdan ona çok az eğitim maması verildi. Hatta verilmedi bile diyebilirim yani dolu paket evde duruyor. Çünkü iç sesim dedi ki sen ona eterik aferinler vererek salgıladığın oksitosinle onayını belli edebilirsin. Ve bu tamamen kalp bağınızın ne kadar güçlü olduğuyla doğru orantılı. Yine yol sevginin gücüne çıkıyor. Peki sevgi en yüksek bilinç formu değil mi? Öyle. İşte o zaman biz köpeklerimizi de bilinçlendirirken kalp alanımızın kuvvetini kullanabiliriz. Yanlış anlaşılmasın. Nala içinde avcı ruhunu çok yüksek bir şekilde barındıran bir köpek yani. Kırma, e, o belli. Ama bütün davranışlarından gözlemlediğim kadarıyla o bir avcı. Koruyucu bir avcı bu arada. Öbür tarafı da koruyucu. Dolayısıyla onun gerçekten de içgüdüsünde var yani. Hani etrafta bulduğu şeyleri koklamak, yemek falan. Bu arada her daim böcek avlanıyor, ediliyor. Yani o sürekli av halinde. Ve biz yolda yürürken hani tabii ki de bazı zamanlarda benim eterik aferinlerimin <laughs> çalışmadığı oluyor yani. Onun o içgüdüsü ağır basıyor ama dediğim gibi öğreniyoruz. Ve çok güzel bir öğrenme curve'ü içindeyiz. Ee, o, o içgüdüsel zamanlarda bile hayır dediğimde Hayır dediğimde o kuvvetli bağımızın içinden onu duyuyor ve ondan sonra ona eterik aferinler veriyorum. Ödül maması, eterik ödüllerimiz ve onları da alıyor. Almasa zaten duyumsaması bu hale gelmezdi. Söylediğimin imkansız olduğunu düşünenlere e, yolumuzdan bu kesiti paylaşmak istedim. Kalbinize güvenin. Bununla her yolu açabilirsiniz. Biz eğer insanlar olarak kristalleri elimize alıp evrimlerine destek oluyorsak, sizce dört patili hayvanlarımıza benzer şekilde destek olamaz mıyız? Oluruz. Olduk bile.